İşlemlerimizi daha rahat yapabilmek için ondalıklı sayı olarak verilen değerlerimizi virgülden kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bizim elimizde 0,50 var. Alt tarafta 0,30 var. 0,060 var. Bir de 0,85 var. Virgülden sonra hep 2 basamak var gibi ama bir tanesinde 3 basamak var. O 3 basamağı kurtarmak için 3 basamak ilerletiriz. Yani aslında 10'un küpünden 1000 ile bunları çarpmış oluruz. Burayı 1000 ile çarptığımızda 500'ü elde ederiz. Burayı 1000 ile çarpınca 300 gelir. Burası bizi 60'a götürür. Burası da bize 850'yi verecektir. Bizim burada ceza almamız için 500'den daha büyük değerleri yakalamamız gerekir. 360 ve 850 arasında 500'den büyük olan tek değer 850 olduğu için yalnızca 3. burada ceza alır. Yani doğru cevabımızın C şıkkı yalnız 3 gelmesi gerekir. Bir sarı, bir mavi, bir sarı, bir mavi düzeniyle ilerliyoruz ve buradaki uzunlukları topladığımızda bir tam sayıya ulaşmak istiyoruz. Mesela sarılardan bir tanesinin uzunluğuna baktığımızda 7,9 olarak verilmiş. Biz bunu 7 artı 0,9 olarak yazacağız. Zaten şurası tam sayı olduğu için o tam sayıya odaklanacağımız yer şu virgülden sonraki kısım olarak gelecektir. Aynı mantıkla 5,8'de 5 artı 0,8 olarak yazdığımızda şurası zaten tam sayı. Bundan kaç tane gelirse gelsin zaten tam sayı. Burada tam sayı için belirleyici olacak kısım virgülden sonraki kısım olarak gelmiş olur. Yani bizim burada 0,9 ve 0,8'lere odaklanmamız gerekir. Mesela burayı 0,9, burayı 0,8, burayı 0,9 gibi düşünelim. Bunları aslında şöyle alt alta yazıp ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Bu şekilde ilerleyeceğimizi biliyoruz. İlk defa ne zaman şu virgülün sağındaki kısmın toplamı onun tam katı gelir? Bence buna bakacağız. Mesela oradaki toplam 40 gelse 40'ın 0'ı deyip o 4'ü zaten virgülün soluna attığımızda tam sayıya ne yapmış oluruz? Geçiş yapmış oluruz. Çünkü virgülün sağ tarafı 0 gelince artık orada virgülün sonrası yoktur ve biz bir tam sayı elde etmiş oluruz. Dikkatlice o zaman bir 9, bir 8, bir 9, bir 8 toplayarak ilerleyelim. Şimdi 9, 8 daha 17, 9 daha kaç yapar? 26, 8 daha 34, 9 daha ne yaptı? 43 yapmış oldu. 8 daha 43, 8 daha 51 verir. 9 daha 60'a bizi götürmüş olur. İşte ilk olarak bu durumda 60'ın 0'ı elde var 6 deriz. 6'yı da diğer tarafa gönderdiğimizde 6 tam sayısını ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. O zaman bu sarı mavi kartonlarımızdan en az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kullandığımızda toplam olarak bir tam sayıya ulaşacağımızı söyleyebiliriz. Bu da doğru cevabımızı bize A şıkkı 7 olarak vermiş olacaktır.
Ardışık tek sayılar arasındaki uzaklığın 2 birim olduğunu biliyoruz. A, B, C de ardışık tek sayılar olarak verilmiş. O zaman burada A ile B'nin arası 2 birim olarak gelmiş olacaktır. Bu 2 birimlik uzunluk birbirine eş 3 parçaya ayrılmış. O zaman her biri bize 2 bölü 3 birimlik uzunluğunu yapmış olacaktır, vermiş olacaktır. B ile C arası da ardışık tek sayılar oldukları için yine toplamda 2 birim gelir. Bu 2 birim de birbirine eş 4 parçaya ayrılmış. O zaman her biri bize 2 bölü 4 birimlik uzunluğunu yapmış olacaktır, vermiş olacaktır. Biz K ile R arasındaki uzaklığı arıyoruz. İşte bu uzaklık bir tane 2 bölü 3 artı 1, 2, 3 tane 2 bölü 4'ün toplamıyla bulunacaktır. 2 bölü 3'ü yazdık. Üzerine 3 tane 2 bölü 4'ü ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Düzenlediğimizde burası 2 bölü 3 artı 6 bölü 4 yani 3 bölü 2'yi bize verecektir. Burayı 2 ile burayı 3 ile genişletelim. 2 kere 2 4 yapar. 3 kere 3'ten 9 gelir. Paydamız da bize 6'yı vermiş olur. Demek ki K ile R arasındaki uzaklık 13 bölü 6 birim gelmelidir. Doğru cevabımız burada E şıkkı olarak bulunmuştur. Görselde daha uzun olan siyah çizgilerimizin arası daha kısa siyah çizgilerle birbirine eş beşer parçaya ayrılmış. Burada bize miktar sorulmuyor, bir oran sorulduğu için o minik ardışık siyah çizgiler arasının bize bir birimlik benzini verdiğini düşünelim. Yani şunların her biri bize neyi vermiş olsun? Bir birimlik benzini vermiş olsun. O zaman koyu siyah çizgilerin her ardışık gelenlerin arası 5 kere 1'den 5 birim benzini ne yapmış olacaktır? Bize vermiş olacaktır. Tam dolu halimiz 5 buradan, 5 buradan, 5 buradan, 5 buradan 20 birimlik benzini ne yapmış olur? Bize vermiş olur. Normalde tam dolu şekilde yola çıktık ve şekil 1'deki doluluk durumuna ulaştık. Kullandığımız miktara bir bakalım. Birden geriye doğru geleceğiz. Tam dolu olduğumuzda 1'i göstereceğimiz için. Şurası bize neyi verir? 5 birimi. Buradan da 5 birim gelir. 1, 2, 3 birim de buradan gelecektir. Toplamda 13 birimlik kullanıma ulaştığımızı görüyoruz. Bu durumdayken tekrar benzini tamamen doldurmuşuz. Tam doluyken bu sefer şekil 2'deki kullanıma kadar gelmişiz. Aynı mantıkla 5 buradan gelir, 5 buradan gelir, 5 buradan gelir. 1, 2 de buradan gelecektir. Toplamda 17 birimi de burada yakaladığımızı görüyoruz. O zaman A'dan B'ye gidene kadar tükettiğimiz miktar 13 ile 17'nin toplamından 30 birim olarak gelecektir. Diyor ki A'dan B'ye gidene kadar tükettiği benzin miktarının tam dolu depo benzin miktarına oranı. Tam doluya 20 dedik. Tükettiğimiz 30 geldi. 30'un 20'ye oranı sadeleştirirsek bize 3 bölü 2'yi verir. Doğru cevabımızın E şıkkı 3 bölü 2 olması gerekir.
3 basamaklı A sayısını X, Y, Z rakamları ile oluşturduğumuzu düşünelim. 2 basamaklı B sayısı da M ve N rakamları ile oluşturulmuş olsun. Şimdi bize verilen bu ifadede A'da virgülden sonraki kısmı 36 olarak bulmuşuz. Virgülden sonraki kısmı rakamların çarpımıyla yakalıyorduk. Bu durumda X çarpı Y çarpı Z'nin 36 geleceğini söyleyebiliriz. Diğer tarafta ise virgülün sol tarafı tam kısım verilmiş. Burada da rakamların toplamını kullanmamız gerekiyor. Yani M artı N'nin 15 geleceğini biliyoruz. Elde edeceğimiz bu iki değerin toplamının en çok kaç olabileceğini bulmaya çalışacağız. Şimdi zaten B'de virgülün sol tarafı 15 olarak verilmiş. Biz virgülün sağ tarafını yani M ile N'nin çarpımını bulmaya çalışacağız. Büyük bir sayı gelsin istiyoruz. Toplamları 15 olan iki değerin çarpımı en çok kaç olur dediğimizde sayılarımızı birbirine yakın seçiyorduk. Aslında 15 bölü 2'den 7,5'a 7,5 seçmemiz gerekir. Ama bunlar birer rakam olduğu için 7,5'u seçemeyiz. 7 ve 8'i burada alacağımızı söyleyebiliriz. M artı N 15 ise birini 8 birini 7 aldığımızda maksimum çarpıma ulaşırız. Bu da bize 56'yı verecektir. Diğer tarafta virgülün sağ tarafı verilmiş. Virgülün sol tarafını olabildiğince büyük yapmaya çalışacağız. O zaman en büyük rakamımız olan bence 9 işin içine girmeli. Yani biz burada x'i kaç olarak almalıyız? 9 olarak almalıyız. Bunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Daha sonra burada y ile z'nin çarpımına ne kalmış olacaktır aslında? 4 kalmış olacaktır. Birini 2, diğerini 2 alabiliriz. Birini 4, diğerini 1 alabiliriz. Bu durumda toplamları 9 artı 4 artı 1'den bize kaçı vermiş olur? 14'ü vermiş olur. 9, 2, 2 alsaydık bu sefer de 13'e ulaşacağımızı görüyoruz. Peki başka bir durum gelebilir mi? 36'yı görünce 6, 6, 1 de kullanılabilir. Toplamlar 13 yapar. 6, 3, 2 gelse toplam 11 yapacaktır. Ama en büyük toplamın şu 9'u kullandığımızdaki toplam olan 14 olduğunu görüyoruz. O zaman biz burada aslında maksimum 14,36'yı elde ettik. Alttan da ne gelmiş oldu? 15,56 gelmiş oldu. Bunları topladığımızda 6, 6 daha 12'nin ikisi elde var 1. 1, 3 daha 4, 5 daha 9 gelir. 14, 15 daha bizi 29'a götürür. Elde edebileceğimiz maksimum toplam 29,92 yani D şıkkı olarak gelmiş olacaktır. Sarı kısmın uzunluğu zaten bize 90 santimetre olarak verilmiş. 90 santimetrenin 2 bölü 3'lük kısmının arka tarafta turuncu olduğu söylenmiş. Hemen 90 çarpı 2 bölü 3 dedik. Bu 180 bölü 3'ten bize 60'ı verdi. Alt taraftaki şu turuncu kısmın uzunluğunun ne olduğunu görüyoruz. 60 santimetre olduğunu görüyoruz. 90 eksi 60'tan buraya da 30 kalacaktır. Yani şu sarı ile eşleştirme yaparsak bu tarafta şöyle 30 santimetrelik bir mavinin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Diğer tarafta ise arka kısımda 60 santimetrelik bir turuncuya sahip olduğumuzu ne yapmış oluruz? Söylemiş oluruz. Mavi renkli kısmın 1 bölü 3'ü ön yüze gelecek şekilde katlama yapıyoruz.
Şimdi mavi renkli kısmın 1 bölü 3'ü 30'un 1 bölü 3'üne bizi götürür. Bu da 10 santimetre olacaktır. Yani buradaki şu mavi kısım aslında 10 santimetrelik kısımdır. Buna dikkat edelim. Şimdi arkadaki 10 santimetrelik maviyi ön tarafa doğru katlamış olduk. Şunu söyleyelim. Bir kere şuradan bir 10 santimetre gidiyor. Burası tamamen iptal oluyor. Şöyle katladığımızda kırmızı çizginin sol tarafında 10 santimetrelik bir mavinin oluştuğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani kırmızıyla gösterdiğim kısım tamamen iptal olacak. Bir de mavi kısım gelmiş olacak 10 santimetre. Alt tarafta bunu göstermek gerekirse şöyle nokta nokta uzattığımızda bu aslında gerçek uzunluğa bizi götürmüş olacaktır. Yani burası 10 santimetre katlandı. Bu tarafta da neyi vermiş oldu? 10 santimetreyi vermiş oldu. Diyor ki turuncunun da 1 bölü 5'i diyor. Hemen 60'ın 1 bölü 5'ini hesapladık. Bu da bizi 12'ye götürmüş olur. Demek ki yukarıda şöyle 12 santimetrelik bir kısım yine iptal olacak. Orayı kırmızıyla gösterelim. Burası iptal oldu. Kırmızının sağ tarafına şöyle turuncu geldi. O turuncuyu da biz şöyle siyahla gösterdiğimizi düşünelim. Yani şurada 12 santimetre genişliğinde bir turuncu elde etmiş olduk. O zaman bunu da alt tarafa taşırsak şöyle yaptığımızda şöyle gelirsek böyle de yaparsak burası bize 12'yi verir. Burası da bize 12'yi verecektir. Şu en soldan en sağa kadar olan toplamda bizi kaça götürmelidir? 90'a götürmelidir. Buna dikkat edelim. Buna göre katlama işlemi yapıldıktan sonra elde edilen kağıdın ön yüzünde sarı renkte görünen kısmın uzunluğu x kaç santimetredir demiş. Doğrudan bu 90'ı kullanarak yapabiliriz. Dikkat ettiğimizde 10 artı 10'dan 20 santimetre buradan gidiyor. 12 artı 12'den 24 de buradan gidiyor. Toplamda 20 artı 24'ten 44 santimetrelik sarı kısmı artık göremiyoruz. Tamamı 90'dı. 44'ünü göremediğimiz için 90 eksi 44'ten geriye 46 santimetrelik sarı kısım kalacaktır. Yani buradaki x değerimizin bize 46'yı vermesi gerekir. Doğru cevabımız D şıkkı olarak gelmiş olur. Görselimizi şöyle biraz daha farklı bir formatta buraya bir taşımaya çalışalım. Öncelikle şöyle 9 milimetrelik bir boşluğumuz var. Buraya 9 yazıyorum. Devamında şöyle bir 5 geliyor. Devamında şöyle bir 3 geliyor. Bunun devamında şöyle bir 5, devamında şöyle bir 3 gelip bu şekilde devam ettiğimizi görüyoruz. En son şöyle 5'i yine buraya ne yapmış olacağız? Yerleştirmiş olacağız. Bundan sonraki boşluk doğrudan bitiriş kısmı, yani 9 milimetreyi ne yapmış olacak? Bize vermiş olacak. İşte bizim bu mantık üzerinden yorum yapmamız gerekiyor. Yani şuralarda spiral var. Burada spiral var. Burada da spiral var. Artık spiralden sonra 3 milimetrelik boşluk yok. Doğrudan 9'la orayı tamamlamış oluyoruz. Nasıl burada 9'la başlayıp devamında 5 gelmişse burada da 9'la bitirip bir öncesinde 5'i getirdiğimizi görmüş oluyoruz. Biz burada toplamda ne kadarlık bir uzunluğa ulaşacakmışız? 14,3 santimetre. Bunu milimetreye çevirirsek 14,3'ü 10'la çarpmamız gerekir. Bu da bize 143 milimetreyi vermiş olacaktır.
O zaman şöyle yapalım. Burada bir tane 9'umuz var. Burada da bir 9'umuz var. Toplamları 18 yapar. 18 artı diyelim. Şimdi biz burada ne düzeniyle ilerliyoruz? 5, 3, 5, 3 ama en son neyle bitirdik? 5 ile bitirdik. O zaman biz burada x tane 5'imizin olduğunu düşünürsek bunun bir eksiği kadar da 3'ümüzün olması gerekir. Çünkü 5, 3, 5, 3 diye gidip en son 3 ile bitirmiyoruz. En son burada 5 ile bitirdiğimiz için 5'lerin sayısı 3'lerin sayısından bir tane fazla gelmiş olacaktır. 18'in üzerine x eksi 1 tane 3'ü, buna da x tane 5'i eklediğimizde bizim az önce yakaladığımız kaça ulaşmamız gerekir? 143'e ulaşmamız gerekir. Bir düzenleyelim. 18 dedik. 3'ü dikkatlice dağıttığımızda buradan 3x eksi 3 geldi. Buradan da x çarpı 5'ten 5x'in geldiğini görüyoruz. Bu toplam bizi 143'e götürmelidir diyoruz. Şimdi 3x 5x daha 8x yapar. 18'den 3 çıkınca 15 gelir. Karşıya gönderdiğimizde 143 eksi 15'ten 128'i elde ettiğimizi görüyoruz. 8'de neyi çarparsak 128 olur? 16'yı. Bu durumda x değerimizin de 128 bölü 8'den 16 gelmesi gerekir. Diyor ki sayfa üzerine açılan kare şeklindeki deliklerin sayısı kaçtır? Aslında o 5 santimetrelik genişliklerin sayısı burada bize sorulmuş. Biz onları x dediğimiz için, x'de 16 bulduğumuz için doğru cevabımızın burada D şıkkı 16 gelmesi gerekir. İşlemlerimizi daha rahat yapmak için buradaki değerlerimi 10 ile genişletmek istiyorum. En son bulduğumuz sonucu 10'a bölerek doğru cevabı yakalayabiliriz. Yani buradaki 0,5'lerimizi 10 ile çarpıp 5 gibi düşünelim. Birlerimizi de 10 ile çarpıp 10 gibi düşünmüş olalım. Dikkatlice baktığımızda ardışık siyah çizgilerle eş bölmelere tüpümüzü ayırmışız. 5'ten 10'a kadar 5 tane eş bölme var. O zaman her biri 5 bölü 5'ten bize 1 birimi verecektir. Burası 1, burası 1, bura 1, bura 1, bura 1 gelir. Alt tarafta da 1, 1, 1, 1 gittiğimizde 4 yapar. O zaman şu en alt kısmında bize yine 1 birimi vermesi gerekir. Bu mantıkla hareket edelim. Şekil 1'e baktığımızda 5'in üzerine 3 birim eklemişiz. Yani burası bize 8 birimi verecektir. Şekil 2'de ise 5'in üzerine 1 birim eklediğimiz için burası bize 6 birimi vermiş olur. Bunları birleştirip şekil 3'te bir arada tek bir tüpe koyduğumuzda 8 artı 6'dan 14 birime ulaşırız. Yani burası bize 14 birimi vermiştir. En üstteki kısım şekil 1'de en alttaydı. Oraya 1 birim demiştik. Buradan da 1 birim gelirse tüpün tamamı 15 birimlik bir kapasiteye sahiptir. Şekil 4'e gelelim. Normalde 15 birimlik bir kapasiteye sahibiz. Bunun 1, 2, 3, 4, 5'i burada. Bir kere 15 eksi 5'ten şöyle yaptığımızda altta kalan miktarın 10 birim olduğunu ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Ama bir alt seviye daha inersek, bir birim daha düştüğümüzde burası bizi neye götürmüş olacaktır? 9 birime götürmüş olacaktır. Demek ki bizim seviyemiz 9 ile 10 arasında bir yerdedir. Yani 9 küsürlü bir değer olarak düşünülebilir. Bulduğumuz bu 9 küsürlü değeri 10'a bölerek doğru cevabı yakalarız. Bu da bizi bu sefer 0,9 küsürlü bir sonuca götürmüş olacaktır. Yani şıklarda 0,90 küsürlü bir şey bulmamız gerekir. Bu da sadece bize E şıkkında verilmiştir. Doğru cevabımız burada E şıkkı olarak belirlenmiş olur.